Altına gir.
Ay doktor bey vallahi.
Tamam hadi gel bakalım. Tamam. Gel. Yürümeye çalışın bakalım.
Ay.
Hiç hiç yürüyemiyoruz.
Aa, hocam.
Tamam ameliyattan sonra videoyu çekeceğim sonra.
Acaba hocam 15 dakikada yürünür mü falan diyorlar ya.
Vallahi iki saatte maşallah.
Evet.
Vallahi yürünüyormuş.
Şu anda ameliyattan çıktık. 10. dakikasındasın sen de.
Süper ya harika.
Evet nasıl? Çok ağrım vardı. Şimdi ne, bir yerimiz ağrıyor mu?
Hiçbir yerim ağrımıyor. Sadece başım dönüyor o kadar.
Bir yürü bakalım. Bir yürü bakalım. Dimdik yürüyebiliyorsun.
İnanılmaz ya. Bak hiçbir yerim ağrımıyor hiç. Ne bacağım ne bir yerim. Basmaya korkuyordum gördünüz beni hocam.
Evet.
Sadece birazcık daha 5 dakika olmadı ameliyattan çıkalım 15'i bırakalım da.
Evet. Beşinci dakikasında ağrısız yürüyebiliyorsunuz.
Yürüyorum vallahi isteyen herkes gönül rahatlığıyla ameliyat olabilir.
İyi. Tavsiye ediyorsunuz siz de.
Boşuna yani 2008'den beri çekmişim desem. Vallahi hiç.
Ay.